Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlarımla beraber 3 girdik. İrithel oynayacağım. Karşımızda da Granger var. 4'ten sonra bunu halledebiliriz diye düşünüyorum da ben bunu önermeme rağmen niye itemler çıkmıyor? Bug'a girdi galiba market. Franco'yu bir görmem lazım. Bir level'da buraya gelmiş olabilir. Seviyorlar çünkü. Tamam değil. Böyle hızlandık. Bir Q. Tamam. Diğer geldi. Böyle biraz daha frizzi tutacağım. Bir tane minyon kaçırdı. Tamam güzel, koridor da güzel kaldı. Yengeci alacağım. Gusion var. Değil mi karşı jungle'da? Aynen. Dördüne daha var. Bir şuraya ittireyim. Nehirdeki fight'a bile gidebilirim bu arada. Hala 3 level adam. Kanka ittirdim, geliyorum. Gel de bir dürteyim seni ya. Önden mi alalım? Alalım kanka. Gusion aşağı indi muhtemelen o küçük ormanını almaya. Bu da kuleye vuracağım ben biraz. Franco da geliyordur. Gusion geliyor. Gusion 4 level. Ben biraz çıkıyorum. Diğer dikkat et. Öldürebilir seni. Oo, kötü attı skill'lerini. Tamam güzel oldu. 4 olduğum gibi atlayacağım üstüne ya çocuğun. Çok geri düştü. Keserim direkt. Umarım ölmezsin kanka. Bunun ultisi yok. Savaşabiliriz. Çok iyisin. Onu koridora sokmayacağım ben ya. Nereden geliyor? Gelmek istemiyor ya. <clears throat> Biraz daha bekleseydim aslında yakalayabilirdim yolda da. Acele etmiş olduk. Bir ittireceğim. Turtle savaşına bile gidebilirim. Burada yengeç yok çünkü bayağı bir uzun süre. Geri çektiler midde. İyisiniz kanka. Fırtına alacağım. Bot almayacağım. Hareket hızı gelsin birazcık. Da koridora girmem lazım. Yoksa mid'e gidersem Franco sokmayabilir. Tamam, şu an her şey iyi gidiyor.
Ben canımı doldururum çok rahat. Diğer 4 level görüyorum seni kanka. Ölmedi lan adam. Benim vurabileceğim bir menzilde değildi ya. Ama ultimiz geliyor. Onun canı azdır bayağı. Gitmediyse. Aha. Gusion. Franco da burada ya. <clears throat> Sakın. Sakın onu yapma. Gideyim ormandan yine canımı doldurayım. Dikkat kanka, burası kötü gözüküyor biraz. Altıma sıçtım Badang. Beni duvarda bırakacak sandım. Öyle de yaptı da Allah'tan Xavier geç geldi. Bu fırtına bitsin de bir. Alev atışa. Meyz atacağım. Öldü Xavier. Daha oradan çok zor kaçar. İyi kanka, süper. Ne var? Turtle var. Top push var. Mid push var. Red var. Franco var nehirde. Güzel.
Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor yavrum. Kardeşim sensiz çok yalnız hissettim ya.
Çok ufak bir telefon görüşmesi oldu.
Mide geliyorum ben. Atabilirsin diğer. Hadi ah lan. Farmlara hemen çökeyim ben. Güzel. Mid farmını bir tur aldım. Tapı da alacağım. Bu beni bayağı öne geçirir derken ya Gusion araya girmiş direkt. Kanka Blues'u açık Hüseyin. Ultisi de yok adamın galiba. Yo, açık değilmiş Blues'u. Güzelsin kanka. Geliyorum ona. Keseriz muhtemelen. Diyeceğim de öldün.
Ultim yok. Topa bakacağım da.
Xavier'in hiçbir şey yok. Ben tapa bakacağım direkt. İyisin.
Tem seçmem lazım.
Kanka tutamadın ki adamı. Saldır saldırmasına da. Hemen şurayı bitireyim ben. Turtle'a gidene kadar ultim gelecek neredeyse. Gelsem mi Turtle'a acaba sizde ya?
Benim smite'ım da yok, ultim de yok. Bayağı canım az şu an.
Yer var mı bir şeylerin? Beni kovalıyor. Ultim var bu arada.
Ultim 10 saniye.
Benim ultim var. Mid'e oynayabiliriz istiyorsanız.
Ultim geldiğinde oynayabilirim. Geldi ultim. Görüyorum tek seni.
Ha, gözüm diyarda ama Franco'nun ultisi var. Çalıda hala.
Bota kayacağım.
Güzel oynadın kanka. Bu adamı ne zaman vursam flash'ı var ama iyi bari kill de bende kalsaydı iyiydi. Ya oğlum şaka mı? Adam turtle buff'ı aldı ölmedi lan. Muhabbete bak. Kanka 30 canı kaldı ha. Turtle buff'ı aldı diye ölmedi adam. Çok şanslı. Valla çok şanslı bir an geçirdi. Dostum da gitti. O kötü oldu. Falan mid sağ bu arada.
Itechi ultim 15 saniye.
Bakıyor mid'e.
Şu an fight atabiliriz. Tapa gelecekler, dikkat et. Itechi çok iyisin.
Bak Gusion'u da görmüyorum zaten. Aynen Gusion da tapta.
Mide vuralım. Burada kapatacağım ben onları.
Bana denemez herhalde Gusion ya. Aynen.
Güzel. Franco flash attı.
Geliyorum ben mid'e.
Dyrroth'a dikkat edelim mi? Franco'nun flash'ı yok.
Mid push'unu kaptırmayalım ya. Geri dönelim tapı açalım.
Itechi'nin ultisi gelecek.
Tapı açalım. Aa Dyrroth çok önde söyleyeyim. Dikkat et Hüseyin. Öldürür seni direkt.
Beni kesebilir o ya.
Direkt öldürür kanka. Gusion buraya gelebilir. Vuracağım kuleye.
Tapı sağlılar gibi ben de Edim'e bakacağım.
Her sendeyim. NT kanka.
Dedim gitti benim ya. Üçü de burada bu arada. Granger yukarıda. Tek yukarıda şu an.
Kesebilirim ama mid'e de bakmak istiyorum. Mid push'unu aldın değil mi? Bir tur daha geliyor.
Bu gelecek aynen. Şu an giremiyorum ben. Giremem oraya bir de.
Tamam ben mid'e geleceğim. Mid push'unu en azından tutalım da kule gitmesin.
Çok önde oynuyor ya. Ama bayağı güçlü şu an. Itachi'nin flash'ı var mıydı? Oynayabilirim ben.
Ya oğlum çok bedava damage geliyor sağdan soldan. At abi keseyim onu. Güzel. Lord yapalım.
Bir tane Lord var.
Lucian ultisi yok. Direkt başlasana. Daha giremez buraya.
Başlıyor.
Ultisini kullandı. Ha, midi de vermeyelim. Şimdi tapa birinin benimle gelmesi lazım galiba.
Ulti attı. Bu öldü bu arada.
Tamam güzel.
İçi ustayım ben.
Dyrroth burada. Dyrroth'a bakabilir misiniz ya?
Ölmedi.
Ben onu keserim atarsan. Diğer. Beni istiyor.
Tek orada.
Sen neye öldün lan? Nasıl öldün?
Çok dağıldık ya burada.
Güzel blokladın W'sunu, bravo. Hepsi midde, 4 mid. Buraya çıkarlar. Şunu alacağım ya. Bunu alacağım. Ha şu an güçlüyüm ben. Oynarım da pozisyon lazım sadece.
Benim de durumum iyi şu an.
Bir de midde bunlar iki kişi çok rahat duruyorlar ya. Güzelsin Hüsam. Ghost'u bastım. Oğlum iki tane ata binmişiz. Nasıl vuruyoruz lan? <laughs>
<laughs> Dyrroth nerede ya?
Kopardın kanka. Dyrroth nerededir kanka? Red'in altında olabilir. Kanka ilk giden ölecek abi, biliyor musun?
Çok korkutuyor beni şu an. <laughs> Ben biliyorum olacak.
<laughs> Direkt ölecek. Nerede oğlum bu adam?
Yokmuş ben bir
Taşı da var kanka. W taş atsa ulti atsa direkt ölüyor zaten.
Ben kaçtım ben direkt. Benim götüm yetmedi.
Gö- Götüm değerli hesaba.
<laughs>
Kanka diğerin flash'ı yok. Ne diğeri bekleyeceğiz ya. Başka oyun yapabilecek hero da almadık çünkü. Badank Allah'a emanet zaten. Adam günahkar kasıyor. Canavar avcısı kasıyor. Valentin ölümsüzlük almış. Kanka 8 kere öldükten <laughs> sonra bir kere daha ölmeyeyim demiş.
Ne yapmış lan harbi öyle?
Ben bayağı güçlüyüm ya şu an. Yararım valla.
Şu Dyrroth'u bir matchleyeyim ya.
Affetmem. Ya gözüm sende.
Keşke biraz daha yakında olsaydım da en azından ultimi vermeseydim canım.
Kanka
18 saniye neyse.
Dyrroth. Dyrroth Reis geldi.
Hayır taş yok. Ultim yok, çıkın.
Franco flash attı. Ulti attı Franco.
Ultim yoktu. Kanka oynarız ha oraya.
Ben buraya.
Ghost'u basıp direkt öldürürüm hepsini.
Ben buraya oynayalım.
Bir canı var kanka.
Yanı var lan.
Go go. <laughs> İki tane.
<laughs> İki at.
Koptum kanka. Gusion ulti atıp kaçmıştı ama Dyrroth doğacak. Yani ultin yok.
Sen Lord'a vursana bir yalandan.
Vurayım. Senin ultin yok ama nasıl yapacağız?
Bizimkinler de doğacak. Bizimkinleri bekleyelim ya. Bizimkinler gelsin alırız zaten. Böyle bir bekleyeceğim. Reis ultimi at lan.
Gusion geliyor beni öldürür. İyisin. Al ultisini. 60 harbiden.
Güzel. Itachi geldi. Çok içeride kaldı o. Nice.
Vuruyorum kanka, orada bitirelim. Oo. Kanka Blue var, istiyorsan Blue'yu alabiliriz. Mid kule istiyorsan zor.
Ben kendi bulumu alayım ya.
Franco var. Ben full build'im şu an. Bizimki ittiriyor tapı. İttireceğim midi birazdan ben de. Tamam. Oğlum adam minyonları bile vuramıyor. Çok güçsüz durumda. Vallahi gitti Lord ya.
Yetiştik gibi sanki.
Zor.
Ve zor.
Sal sal.
Bir de alayım bari.
Satış direkt. Satış abi burası direkt. Çıkın çıkın. Bunu alıp çıkmak istiyorum ama alabileceğim mi? Kan Franco'da ulti yok ha.
Franco'nun
Satarlarsa geri döneriz.
yalandan bir bakabilirim ben buraya.
Gel de bir öldürelim seni. Dayanamazlar bunlar, satarlar.
Kanka
Bak.
öldü bu.
Erdem teklif.
Ata binmeye hazır mısın?
Gel. Önce ben bindim o zaman. Seninki kaçtı kanka.
Aa ultisini de hoşladım. Aa vurma lan.
Ey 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 ey. Lan doğalmış adam. Kanka bu nasıl bir battle lan? <laughs> Oğlum ortalık şu nehirde kan savaşı oluyor. Çok komik şeyler oluyor. Kan gölü oldu. O badank. İşte bu yüzden canavar avcısı kılıcı aldı adam.
Ben alsam mı acaba ya doğa rüzgarı? Çok gereksiz geldi niyeyse. Ayakkabıyı satıp büyülü kılıç alabilirim. Zaten Ghost'la oynuyorum. Mantıklı mı Hüseyincan?
Evet, bilemedim. Tek Dyrroth kesebilir. Ona da çok yakalanmıyorsun gibi zaten.
Aldım kanka da atım eşeğe döndü. Yürümüyor kanka.
<laughs>
<laughs> Lord çıkıyor. Bot push var. Gidiyor kendi kendine. Mid push çok ileride. Şu an bekleyek burada, yapılabilecek başka bir şey yok. Zaten benim ghost'um da yok. Ghost'um gelince şey yaparız.
İçinin flash var. Ben çekeyim de şunu.
İttirdim ben mid'i.
Dyrroth botta.
Ya ne istiyorsun? Oo, showman.
Tuçi.
Ata bindim kanka.
Geldi lan bu.
Ata bindim kanka.
Ben de atlayayım.
Showman. Zönk.
Atların gücü.
Ay, ay. Dairot. Oyalayın kanka, ben yarayacağım diyor.
<laughs> Dyrroth oyalayın.
<laughs>
Kanka oyalayın yarıyor.
Oyalayın. Oyunu bitireceğim. Allah Allah. Şöyle bakalım hemen skor tablolarına. Kanka 2 at. MVP şekli yapmışız. Bunu ben tek part atayım oğlum. Oyun zaten çok uzun sürmüş. 19 dakika mı sürmüş? Yok, 19.52'ymiş. Kaç dakika sürdü oyun? Nerede yazıyor?
Kanka 16.55.
Yeter. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.